İnşallah hep birlikte ziyaretimizi yapalım inşallah. Buyurun değerli hocam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
El-Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen kerimsin, sen affı affetmeyi seversin. Bizleri, ailelerimizi, annelerimizi, babalarımızı, tüm Müslümanları affı mağfiret eyle. Nasıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sakalı şerifini gördüysek, ahirette de o mahşer yerinde kendisini görmeyi ve Liva-ül Hamd sancağı altında toplanmayı hepimize nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.